Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir slime videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte saç lastiklerinden slime yapacağız. Hatırlarsanız bu saç lastikleri bir ara bayağı modaydı arkadaşlar. Herkes bunlardan alıyordu. Çok güzel takılar yapılıyordu. İşte bileklikler, kolyeler, yüzükler. İçindeki şu aparatla gerçekten çok güzel şeyler ortaya çıkabiliyordu. Ben de birkaç kere yapmıştım. Çok zevkliydi. Daha sonra modası geçti ve artık sadece saç lastiği olarak kullanılmaya başlandı. İçindeki şu aparatı hiç unutmam. Çok güzel şeyler yapılıyordu bunlardan. Dün de kırtasiyeye gittim. Bunları görünce çok şaşırdım. Çünkü piyasadan kalkmıştı. Ben de kırtasiyeye yeni slime fikirleri bulmak için gitmiştim ve bunları görünce tabii ki hemen üç paket aldım ve sizlere saç lastiğinden slime yapmaya karar verdim. O zaman hemen başlayalım. Tam üç paket aldım arkadaşlar. Bakalım bize yeterli olacak mı? Ben yeterli olur diye düşünüyorum. İçindeki şu renkleri çok güzel. Fosforlu fosforlu. Bakalım nasıl bir slime olacak. Öncelikle tabii ki şeffaf bir slime yapacağız. Daha sonrasında içine bu güzel lastikleri ekleyeceğiz ve doya doya oynayacağız. Bakalım slime'ımız nasıl olacak? Hadi o zaman hemen başlayalım. Evet, kasemin içinden kaşığımı kaldırıyorum. Şipşak çok hızlı bir slime yapacağız arkadaşlar. Sadece tutkal ve boraksı suyla, iki malzemeyle. O zaman bir, iki, üç başladık. Şöyle iki tane tutkal kullanacağım. Bir tane Mona Lisa'nın Slime P V A, bir tane de Note yüz birin sıvı yapıştırıcısından. Evet, hemen dökelim bakalım. Evet, şöyle güzelce tutkalımı kasemin içine boşaltıyorum. Şeffaf şeffaf, en şeffaf olanından almaya çalıştım. Slime'ın içinde lastiklerin güzelce görünebilmesi için. Evet, şimdi bunu boşaltalım. Hadi bakalım. Evet, şöyle bolca tutkal ekliyorum bilerek. Normalde sadece bir tane kutuyla yapıyordum bu Slime P V A'nın tutkalıyla. Ama bugün biraz büyük bir slime yapalım dedim. Tıraş köpüğü kullanmayacağımız için büyük bir slime olmayacak. Sadece tutkalla büyütebiliriz. Evet, şimdi karıştıralım. Şöyle. Tamamdır. Şu kabarcıkları yok edelim. Tamam. Şimdi boraksı su geliyor. Boraksı suyumu da şöyle güzelce karıştırayım. Tamamdır. Şimdi kasemin içine boşaltıyorum. Azar azar, çünkü hiç sıcak su banyosuna ihtiyaç kalmadan bir slime yapmak istiyorum. Hı, tamamdır. Şimdiden slime'ımız oluşmaya başladı. Böyle tıraş köpüklü slime'ları da uzun bir süredir yapmıyordum arkadaşlar. Hep tıraş köpüklü pofuduk slime'lar yapıyoruz. Onlarla oynamak bayağı eğlenceli oluyor ama böyle slime yapmayı da bayağı özlemişim. Bakalım bu slime'ımız nasıl olacak? Şöyle güzelce karıştırıyorum. Hemen oluşmaya başladı. Biraz daha. İçimden bir ses çok güzel bir slime yapacağımızı söylüyor arkadaşlar. Evet, artık elime alabilirim. Wow, çok güzel.
Evet, slime'ımı güzelce oluşturdum arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Ben gerçekten çok beğendim. Açıkçası böyle slime'larla oynamak benim daha çok hoşuma gidiyormuş. Şu an fark ettim. Pofuduk slime'lara göre böyle slime'lar daha böyle bir mıncıklanabilir. Daha güzel sesler çıkartabilir oluyorlar. Bu şekilde. Evet. Şimdi artık lastiklerimizi ekleyebiliriz. Sanırım kendimi durduramıyorum arkadaşlar. Sizlere de birazcık daha göstereyim. Sonra lastiklerimizi ekleriz. Şu çıkardığı seslere bakın. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Bu şekilde. Evet, artık kasemi kenara alıyorum. Ve artık ben susuyorum. Birazcık da slime'ım konuşuyor. Lastiklerimizi kenara alalım.
Evet, şeffaf slime'ımızla güzelce oynadık arkadaşlar. Artık saç lastiklerimizi ekleyebiliriz. Ama gerçekten bırakamıyorum. Tamam tamam. Şimdi bırakacağım. Bekleyin birazcık daha. Tamam tamam bıraktım. Heh, tamamdır. Artık saç lastiklerimiz gelebilir. Birbirinden güzel saç lastiklerimizi artık slime'ımızın içine ekleyebiliriz. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu saç lastiklerimiz, saç lastiklerimizin renkleri çok güzel. Bakalım slime'ımız içine nasıl duracaklar. O zaman artık paketleri açıyorum arkadaşlar. Şöyle ilk paketimizi açalım bakalım. Huu. Evet, bakalım hiç bozmadan çıkartabilecek miyim? Evet, başardım. Şuraya koyuyorum. Şurada iki tane kaldı. Onları çıkartayım bakalım. Aa, hayır. Tamam. Peki, o ilk önce gitmek istedi. Şunları şuraya koyuyorum. Evet, ikinci paketimizi açalım bakalım. Bunu da yine aynı şekilde hiç bozmadan çıkartmayı deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Aa! Neyse. Birkaç tanesi yine erkenden gitti. Şimdi son paketimizi açıyorum. Evet. Şöyle. Tamamdır. Bunu da bozmadan bakalım çıkartabilecek miyim? Hiçbirini düşürmeden. Evet evet. <gasps> Başardım. Tamamdır. Bunu da buraya koyuyorum. Ve evet. Şurada da bir tane kalmış. Onu da şuraya alayım bakalım. <gasps> Oraya gitti. Tam isabet. Evet arkadaşlar, artık saç lastiklerimizi slime'ımızın içine ekliyorum. Sizleri bu güzel manzarayla baş başa bırakıyorum. Huu, gerçekten güzel görünüyor. Ve son. Huh.
Arkadaşlar sanırım bugüne kadar yaptığım en iyi slime bu. Gerçekten çok beğendim. İçindeki renkler, o saç lastiklerinin verdiği o fosforlu görünüm, parlaklığı beni gerçekten çok şaşırttı. Bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Slime'ımızın içinden renkler fışkırıyor. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Wow, şu görünüme bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Bir de sanki saç lastiklerini ekledikten sonra daha bir güzel ses çıkarmaya başladı. Ben öyle düşünüyorum. Sizce nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet. <gasps> Çok güzel ses çıkartıyor. Kesinlikle saç lastikleriyle daha iyi ses çıkartıyor. Şunun güzelliğine bakın. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle top yapayım. Slime'ın güzelliği beni benden aldı arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde. O zaman artık ben susuyorum. Birazcık da slime'ımız konuşsun.
Evet arkadaşlar, bugünkü slime videomun da sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugün sizinle birlikte saç lastiklerinden muazzam bir slime yaptık. Bugüne kadar yaptığım en iyi slime olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten içindeki lastikler ve slime'ın güzelliği beni benden aldı. Çok güzel bir slime oldu. Tam bir renk şovu.
Slime'ımızın içinde adeta bir parti var gibi çok güzel görünüyor. Saç lastiklerinin slime'ın içinde bu kadar güzel görüneceğini tahmin etmemiştim. Ama gördüğünüz gibi görüntüsü muazzam. Tam bir renk şov. Evet. Umarım sizler de slime'ımı beğenmişsinizdir. Saç lastiklerinden yaptığım slime'ı beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve bunun gibi slime videolar için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki slime videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Kalbimde gönderiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.